Bir şey yok yani.
Öncelikle başınız sağ olsun.
Teşekkür ederim.
Neler söylemek istersiniz? Usta bir isim. Tiyatro, sinema, seslendirme, aslında sanatın çok küçük yaşlardan itibaren pek çok farklı iş serüveni olmuş bir isim. Neler söylemek istersiniz arkasından?
Yani çok kötü bir gün bugün benim için özellikle. Ben bunu tiyatroda yaptım. Birlikte çok acayip bir partnerliğimiz vardı. Çok şey öğrendim. Hepimize çok şey öğretti. Taş gibi bir adamı kaybettik yani. Söyleyecek yani başka bir şey yok gerçekten çok. Hepimizin başı sağ olsun.
Set dışında nasıldı? Hani taş gibi biriydi dediniz, çok sakindi dediniz.
Set dışında hepimize abilik yapmıştır Köksal abi. Ya başımız sıkıştığında hep bir şekilde ona gidip akıl danışmışızdır. Bütün arkadaşlarım. Ya benim e, dönemimdeki arkadaşlarım özellikle çok büyük desteği olmuştur Köksal abinin. Yani bir işte bir yerde Köksal abi varsa orada bir şekilde güvende hissederdik kendimizi. Bakalım nasıl yapacağız bundan sonra göreceğiz.
Peki son dönemde hastalık sürecinde görüşme şansınız olmuş muydu?
Olmuştu. Ya bundan önce bir kalple ilgili bir sıkıntı yaşamıştı hastane.
Nasıl geçti o süreç sizler için?
E, hastanede gördüm en son onu. Kötü bir süreç ya. Bakalım yani gerçekten başımız sağ olsun. Çok önemli birini kaybettik. Söylenecek fazla da bir şey yok. Teşekkür ederim.
Allah sabır versin.
Sağ olun.